Arkadaşlar kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Tavuk döner hızlı bir şekilde nasıl yapılır? İlk önce tavuklarımızı kemikten çıkarıyoruz. Sonra soslama, sonra şişe takma, bütün detayları işliyoruz. Pişirme ve servis. Sizlerle birlikte yapıyoruz. Başlayalım arkadaşlar. Kanatları kesiyoruz. Butları göğüsten ayırıyoruz. Göğsün ortasına iki bıçak atıyoruz. Elimizin yardımıyla kemiği çıkarıyoruz. Kemik uçları bıçakla açıyoruz. Elimizle kemikleri çıkarıyoruz. Ortaya bir bıçak atıyoruz. Elimiz yardımıyla kırıp orta sırt kemiği çıkarıyoruz. İnce kemikleri bıçakla çıkarıyoruz. Gayet basit. Aynı şekil ikinci ince kemiği çıkarıyoruz. Göğüs etimiz hazır. Çorbalıkları buttan söküyoruz. Kemik etrafı bıçakla açıp her iki tarafını elimizi yardımıyla kemiği çıkarıyoruz. Aynı şekil kemikleri etrafını açıp kemiği çıkarıyoruz. Göğüs etlerimiz, but etlerimiz hazır. Bir tane daha aynı şekilde kanatları kesip alıyoruz. Butları göğüsten ayırıp ortaya iki bıçak atıyoruz. Elimizin yardımıyla kemik uçları bıçakla açıyoruz. Elimiz yardımıyla kemikleri çıkarıyoruz. İnce kemikleri bıçakla çıkarıyoruz. Kemiklerimizi çıkarma tamam. But etlerimiz bir küvet, göğüs iki kemik, kanatlarımız ve çorbalıklarımız gayet güzel çıkardık. Gördüğünüz gibi baharatlarımız kimyon, köfte baharatı, tuz, tatlı toz biber, karabiber, pul biber, yoğurt ve yağ. Yoğurt kullanıyoruz. Sıvı yağ, kimyon, köfte baharatı karışım, tuz, tatlı toz biber, acı toz biber, karabiber ve pul biber. Biz fazla baharat kullanmıyoruz. Döner tadında güzel. Soğan kullanmıyoruz. Sosumuzu güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Küvetleri altını sosluyoruz.
Göğüslerimizi küvet altına serip üzerini sosluyoruz. Soslama işlemimiz bittiği zaman bir gün dinlemeye bırakıyoruz. Sosu çeksin. Göğüs ve butları karışık so- soslamıyoruz. Şişe takılırken döner e, butları üst kısmına kullanıyoruz. Göğüsleri alt kısmı kullanırız. O da yağ oranından dolayı but daha yağlıdır. Göğüslerimizi güzel bir şekilde şu an sosluyoruz. Göğüsleri bittikten sonra bir daha butlarımız var. Onları da sosluyoruz. Göğüsleri soslamaları tamam. Butlarımızı sosluyoruz. Güzel bir şekilde. Soslama işlemlerimiz tamam. Bir gün dinlemeye bırakıyoruz. Bir gün dinlemeye bıraktık. Streçlerimizi sıkıyoruz. Dönerimizi şişe takıyoruz. Göğüsleri alt kısma kullanıyoruz. En sağlam parçaları zemine kullanıyoruz. Zemin önemli. Zemin parçaları sağlam olursa döner yüz kilo, yüz elli kilo taşır. Özenle zemini sağlam tutalım. Ortaya biz gömlek yağı da kullanıyoruz. Tıraşlama yapıyoruz. Dönerimizi güzel bir şekilde tıraş ediyoruz. Güzelce bastırıyor. Düşen parçaları hepsini aldık. Harmanlıyoruz. Ne kadar iyi harmanlarsak o kadar dönerimiz sağlam olur. Kesimde de güzel olur. Parçaları ilave ettik. Kesimde de parçaları nasıl kesildiğini birlikte görüyoruz. Tek orada da anlatımlı olacak döneri kesimi esasında. Butları kullanıyoruz. dört tane e, parça kullanıyoruz. elli altmış kiloda dört tane kullanılır. yüz kiloda sekiz tane kullanılır. yirmi kiloda iki tane but yanına kullanılır. on kiloda bir tane.
Güzel bir şekilde tıraşlama yaptık. Temizliyoruz. Döner zemini sağlam bizim. yüz kilo döner takabiliriz. Önemli olan zemin güzel olursa döner gerisi kendi takılır. Butları e, şişe takarken ince kısımları şişe, kalın kısımları dış tarafa kullanıyoruz. Aynı şekil göğüsleri de incele, ince tarafı şişe, kalın tarafları dışa takıyoruz. Döner üstü geniş olsun. Araya biz bir gömlek yağı da kullanıyoruz. Tekrar tıraşlama yapıyoruz. Tıraşlamayı bir daha yapıyoruz. Güzel bir şekilde tıraşlama olursa döner düzgün gelir. Düşen parçaları hepsini alıyoruz. Göğüsleri, butları güzel bir şekilde dönere yerleştiriyor. Şu anda butları kullanıyoruz. Parçaları harmanladık. Bir daha dönerimize ilave ediyoruz. Bir daha tıraşlama yapıyoruz. Son tıraşlama. Güzelce dönerimizi tıraşlamaya yaptık. Üstüne bir gömlek yağ kullanıyoruz. Güzel bir şekilde en büyük parçalı üst kısmına biz kullanıyoruz. İki tane büyük parça kullanıyoruz. Üste bir gömlek yağı kullanıyoruz. Dönerimiz şişe takma esası tamam. Güzel bir şekilde streçliyoruz. Streçlemeyi yaptık. Dönerimiz pişirme aşamasına hazır. Pişirme aşamasına geçiyoruz. Arkadaşlar merhabalar. Bir gün önce bütün hazırlık aşamalarını işledik. Birlikte dönerimizi şişe takılması ve bütün aşamaları sizlerle birlikte yaptık.
Döneri şişe taktığınız zaman güzelce bastırın, döner yaprak gelir. Boşluk kalmıyor. Düşen zaten şişme, şiş takma esasında düşer. Onu bir daha ilave edebilirsiniz. Şiş takma esasında bütün aşamaları detaylı bir şekilde sizlerle anlattık. Gördüğünüz gibi bıçak kendi gidiyor. Döner içi bol olduğu zaman ilave ettiğimiz parçalar kaynaşmış görüyorsunuz. Kaynak yaptık biz onu şişe takma esasında. Bu bölümlerinde kullandık biz. Şu bölmeler parçalardır. Kaynak olmuş kendi kendine iyice harmanlandığı zaman kaynak olur. Biz o kaynağı şişe takma esasında güzel yaptık. Gördüğünüz gibi normal, yani bir parça gibi görünüyor. Kestiği zaman da parça kesilmiyor. Tüm kesiliyor. Aynı şekilde gördüğünüz gibi normal parçalar, parça ve normal parçalar. Bu tam et. Şimdi kestiği zaman, kestiği zaman ikisi de bir kesiliyor. Parçalanmıyor. Aynı burada da gösterelim. Burada parça var. Şurada parça var. Burada but var. Burada e, kendisi var. Burada parça var şu arada. Şimdi keselim. Gördüğünüz gibi tek parça haline kesiliyor.
Streçe sardığınız zaman güzelce bir daha döneri bastırın. İçi dolgun olsun. Yiyen kişiye de le- lezzetli bir döner olur. Kesen ve bu işi yapan arkadaş da güzel bir çalışma yapmış olur. Gördüğünüz gibi kendim geliyor. Servis tabağımızı hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar afiyet olsun. Başka bir çalışmayla görüşmek üzere.